Bu kız sürekli buz küpleri çiğnerdi ama bir gün bunu bırakmak zorunda kaldı. Christy'nin kötü bir alışkanlığı vardı. Sürekli buz çiğniyordu. Her su içtiğinde bardağını ağzına kadar su ve buz küpleriyle dolduruyordu. Suyu bitirdiğinde kalan buzu keyifle çiğniyordu. Bu alışkanlık ailesi için bir espri konusu haline gelmişti. Çünkü onu sürekli buz yerken görmek normal bir durum olmuştu. Ama bir gün her şey değişti. Christy yine buz çiğnerken bir anda kırt diye bir ses duydu. Ama bu sefer bu sesten hemen sonra ağzında şiddetli bir acı hissetti. Acı giderek artıyordu. Endişelenen Christy durumu ailesine anlattı. Ailesi bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etti ve onu hemen hastaneye götürdüler. Doktorların keşfettiği şey sizi şoke edecek. İkinci bölümde neler olduğunu öğrenmek için beğenin, takip edin ve yorumlara buz yazın.